Herkese merhaba. İlaçla 7 gün, ilaçsız bir hafta. Sabah alarm çalıyor. Başınızı yastıktan kaldırmak için kendinizi zorladığınızda fark ediyorsunuz ki boğazınız yanıyor, burnunuz tıkalı ve enerjiniz yok. Hızlıca bir bardak sıcak çay alıp günlük rutininize dönmek istiyorsunuz. Ancak bu çok da mümkün görünmüyor. Bu tanıdık his, yılın özellikle kış aylarında hepimizin karşılaştığı bir durum. Grip ya da soğuk algınlığı. Böyle zamanlarda hızlıca bir çözüm ararsınız ve aklınıza ilk olarak ilaçlar gelir. Aslında sıkça duyduğumuz ilaçla 7 günde, ilaçsız bir haftada geçer sözü bu hastalıkların seyrini oldukça iyi özetler. Virüs kaynaklı bu rahatsızlıklar, bağışıklık sistemimizin doğal savunma mekanizmaları sayesinde genellikle 7 ila 10 gün içinde kendiliğinden iyileşir. İlaçlar ise hastalığın süresini kısaltmaktan daha ziyade belirtileri hafifletmek ve hastanın daha rahat hissetmesini sağlamak için kullanılır. Özellikle yüksek ateş, şiddetli baş ağrısı veya kas ağrıları gibi rahatsız edici belirtileri kontrol altına almak için ağrı kesici veya ateş düşürücü ilaçlar faydalı olabilir. Ancak grip ve soğuk algınlığı viral enfeksiyonlardır. Dolayısıyla antibiyotikler bu hastalıklarda etkisizdir ve yalnızca bakteriyel enfeksiyonlarda işe yarar. Bu nedenle ilaç kullanılsa da kullanılmasa da iyileşme süreci temelde vücudun bağışıklık sistemiyle ilişkilidir. Her yıl milyonlarca insanı etkileyen bu rahatsızlıkların bu kadar yaygın olmasının nedeni nedir? Daha da önemlisi, grip ve soğuk algınlığı arasındaki farkları nasıl anlayabilir ve bu hastalıklardan korunmak için neler yapabiliriz? Öncelikle grip ve soğuk algınlığı gibi hastalıklar virüs kaynaklıdır ve özellikle kapalı alanlarda hızla yayılır. Toplu taşıma araçlarında, ofislerde, okullarda veya alışveriş merkezlerinde insanlar birbirine çok yakın olduğu için virüsler havada kolayca taşınabilir. Örneğin bir kişinin hapşırmasıyla virüsler havaya yayılır ve saatlerce yüzeylerde veya havada aktif kalabilir. Böylece farkında olmadan bu virüsleri soluyarak ya da kirli yüzeylere dokunarak enfekte olabiliriz.
Bir diğer neden bağışıklık sistemimizin zayıflamış olmasıdır. Yoğun stres, yetersiz uyku ve sağlıksız beslenme gibi faktörler vücudumuzun bu virüslere karşı koyma yeteneğini azaltır. Örneğin iş stresi veya okul stresi nedeniyle yeterince dinlenemeyen bir kişinin grip mevsiminde hasta olma ihtimali çok daha yüksektir. Bununla birlikte soğuk havalarda vücudumuzun enerji ihtiyacı artar ve vitamin mineral eksiklikleri bağışıklığımızı daha da zayıflatabilir. Grip ve soğuk algınlığı arasındaki farkları anlamak da oldukça önemlidir. Soğuk algınlığı genellikle daha hafif seyreder ve burun tıkanıklığı, hafif boğaz ağrısı gibi belirtilerle kendini gösterir. Örneğin sabah kalktığınızda hafif bir burun akıntısı yaşıyor ve kendinizi yorgun hissediyorsanız bu durum büyük ihtimalle bir soğuk algınlığının belirtisidir. Grip ise genellikle ani başlayan yüksek ateş, şiddetli kas ağrıları ve halsizlikle daha ağır bir tablo çizer. Öyle ki grip olduğunuzda yerinizden kalkmakta zorlanırsınız. Doğal iyileşme süreci, vücudunuzun kendi kendinin doktoru olması. Bağışıklık sistemimiz virüslerle savaşırken birçok mekanizmayı devreye sokar. Örneğin ateşin yükselmesi vücudun enfeksiyonla savaşmak için oluşturduğu doğal bir savunmadır. Yüksek sıcaklık virüslerin çoğalmasını zorlaştırır. Ayrıca burun akıntısı ve öksürük gibi semptomlar vücudun zararlı mikropları temizlemek için kullandığı yöntemlerdir. Bu süreçte doğru bir destekle vücudun iyileşme kapasitesini arttırmak mümkündür. İlaçsız bir şekilde iyileşme sürecini desteklemek için doğal yöntemler oldukça etkilidir. Birincisi bol sıvı tüketimi. Su, bitki çayları ve çorba gibi sıvılar vücudun toksinlerden arınmasına yardımcı olur. Özellikle sıcak tavuk çorbası protein içeriğiyle burun tıkanıklığını azaltarak solunumu rahatlatır. İkincisi dinlenme. Vücudunuz hastalıkla savaşırken enerjiye ihtiyaç duyar. Yeterince uyumak ve fiziksel aktiviteyi azaltmak, bağışıklık sisteminizin virüslerle daha etkili bir şekilde savaşmasına olanak tanır.
Üçüncüsü ise beslenmenize dikkat etmek. Bağışıklık sistemini destekleyen vitamin ve mineralleri içeren gıdalar tüketmek çok önemlidir. C vitamini açısından zengin portakal, mandalina gibi meyveler ve çinko içeren kabak çekirdeği gibi besinler iyileşme sürecini hızlandırabilir. Dördüncüsü, tuzlu su veya sirkeli su ile gargara yapmak. Boğaz ağrısını hafifletmek için tuzlu veya sirkeli su ile gargara yapmak etkili bir yöntemdir. Bunlar boğazdaki iltihabı azaltabilir ve ağrıyı hafifletebilir. Nemli ortam sağlamak. Solunum yollarını rahatlatmak için ortamın nemli olması önemlidir. Buhar inhalasyonu veya odada nemlendirici kullanmak burun tıkanıklığını hafifletebilir. Altıncısı, bitkisel çaylar ve doğal destekler. Zencefil, bal ve limon karışımı, ıhlamur gibi doğal çaylar hem bağışıklığı destekler hem de boğazı yatıştırır. Adaçayı gibi antiseptik özelliği olan bitki çayları da etkilidir. Soğan ve sarımsak gibi antibakteriyel besinler çeşitli şekillerde beslenmeye dahil edilirse bağışıklık sisteminin güçlenmesine ve enfeksiyonlarla daha etkili bir şekilde mücadele edilmesine katkı sağlayabilir. Grip ve soğuk algınlığı vücudumuzun virüslerle savaşma kapasitesini bize hatırlatan rahatsızlıklardır. Ancak ciddi belirtiler ortaya çıktığında veya hastalık risk gruplarında tehlikeli hale geldiğinde mutlaka bir doktora danışılmalıdır. Unutmayın, sağlığınız için vücudunuza kulak vermek ve ona ihtiyaç duyduğu desteği sağlamak en etkili ilaçtır. Hepinize sağlıklı günler dilerim.